Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. YTV'den ayrılmayın. Allianz Stadyumu'ndan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Duayen yorumcumuz Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Juventus Benfica ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
Şimdi Juventus'un ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Di Gregorio, Khéphren Thuram ve Manuel Locatelli orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Jonathan David var.
Con il numero 16, Michele Guido Con il numero 15, Kalulu. Con il numero 2, Con il numero 22, Mister Bernardeschi. Con il numero 5, Leonardo Locatelli. Con il numero 19, Khéphren Thuram. Con il numero 27, Fabrizio. Con il numero 7, Francisco Conceição. Lasciamo che sia il campo.
Benfica'nın ilk 11'i kalede Anatoli Trubin, Nicolas Otamendi ve Antonio Silva savunmanın göbeğinde. Hücumdaysa Vangelis Pavlidis var. İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Francisco Conceição. Otamendi. Bir pas arasıyla topu takımına kazandırdı. Şut şansı. Top ağlara gitti. Maçın henüz başında gelen golle öne geçtiler.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Hücumda çok etkili ilerledi. Rakibini rahatça geçti ve güzel bir gol attı.
Maçın ilk golü geldi. 1-0. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Cambiaso. Bremer. Cambiaso. Bremer. McKennie. Kalulu. Şimdi önde oldukları için risk almadan top çeviriyorlar.
İleri çıkmaya pek niyetleri yok gibi.
Bremer. Manuel Locatelli. Juventus top kaybı yaptı. Otamendi. Otamendi. Aursnes. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler. Kalulu. Khéphren Thuram. Cambiaso. Kalulu. Kalulu.
Kenan Yıldız. Khéphren Thuram. Bremer. Khéphren Thuram. Khéphren Thuram. Cambiaso. Juventus topu kaptırıyor. Khéphren Thuram. Cambiaso. Kalulu. Benfica şimdi topu kapıyor. McKennie. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Pasın şiddetini iyi ayarlayamadı ve top out'a gitti. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Bu arada maça bir dakika ekleniyor. Kenan Yıldız. Ve hakem Juventus Stadyumunda ilk devreyi bitirdi. İlk 45 dakikada takımı adına elinden geleni yaptı ve gayet iyi oynadı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. Bakalım Benfica bir gollük farkı kapatabilecek mi? Juventus hücum bölgesinde ilerliyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Thuram için gol şansı. Ve top ağlarda gol! Juventus farkı ikiye çıkardı. Şimdi galibiyete daha yakınlar.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarımızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu çok rahat bir gole imza atıyor.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Luke Bacchio. Luke Bacchio. Aursnes. Aursnes. Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Ara pasında düşünce iyi fakat sonuç başarısız. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Cambiaso. Cambiaso. Maçın son düdüğünü beklerken kendi yarı sahalarında paslaşıyorlar. Rakibin topuna izin vermiyor.
Topu çok iyi takip etti.
Francisco Conceição. Jonathan David.
Vi ricordiamo che il traffico nelle zone circostanti allo stadio resterà interdetto alla circolazione dei mezzi privati per garantire il deflusso del pubblico al termine della partita.
Havadan etkili bir top. Hücumda çok sayıda pasla savunmanın düzenini bozmaya çalışıyorlar. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Savunma tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Luke Bacchio. Pas düşüncesi yerinde. Rakip yarı sahada sabırlı paslarla farkı indirme çabasındalar. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Bu pasın geçmesine izin vermiyor. Pavlidis. Havadan çok ince bir top gönderiyor. Çok net bir gol pozisyonunu engelliyor.
Müdahale etmese büyük tehlike olacaktı.
Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor.
Juventus topun hakimiyetini kaybediyor. Khéphren Thuram. Kalulu. Normal sürenin bitmesine sadece 5 dakika kaldı. Son dakikalarda kendi yarı sahalarında paslaşarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Juventus top kaybı yaptı. Pavlidis ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şut fırsatı. Savunma tam zamanında topu kapıyor. Ve hakem maçı bitirdi. Mağlubiyetle başlamanın üzüntüsünü yaşıyorlar.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini